Bugün de yanımda Sayın Hocam Profesör Doktor Ahmet Keşşaf Aşlar var.
Ürettiğini değerlendirilmezse bir anlamı olmuyor. Evet.
Şunu görecekler, bu kanalda o kadar çok bilgi ağırlıklı videolar olacak ki.
Şimdi artık yaşım tarafını geçerek anlatıyorum ben. <laughs> Benim yaştan sonra doğum tarihi kısmını geçiyorum.
Doğal bir ortam yani ve istediğimiz gibi üretebiliyoruz. Şimdi öğrenciler yıllardır sizden dersler dinliyorlardı ki benden önce siz zaten TUS sektöründeydiniz.
Evet. Konvansiyonelden büsbütün kopmadan bu dijital ortama, online sistemlere avantajlarını kullanacağım bir şeyler yapmayı planladım. Soru hazırlayanlar da buradan hazırlıyorlar. Yani bu bahsettiğim 1000'e yakın sorunun içinde Schwarz ya da Sabiston'da olmayan toplasanız 4 ya da 5 tane soru.
Merhabalar, TUSVers ve Tipdemy YouTube kanalına hoş geldiniz. Hocalarımızı tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün de yanımda Sayın Hocam Profesör Doktor Ahmet Keşşaf Aşlar var. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk Emrullah.
Nasılsın hocam? İyi misin?
İyi, teşekkür ederim Emrullah. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ediyorum. Yıllardır
Yoğunsunuz, çalışıyorsunuz herhalde.
abi kesinlikle hem bir akademi dersleri var, onlarla uğraşıyorum bir yandan. Bir yandan da işte DUS, yakında DUS var.
Hı.
Bir yandan DUS'un eğitimleri, videoları, çekimleri, onlarla uğraşıyorum.
Ha.
Bir yandan işte yeni kitap revizyonları. Güzel gidiyor, her şey yolunda.
Kolay gelsin ya. Ürettiğin güzel oluyor sonunda Emrullah. Eline sağlık yani. Her şey güzel görünüyor.
Kesinlikle yani boşa gitmiyor. Onu görmek keyif veriyor. Yani öğrencilerin geri bildirimleri.
En güzel, en güzel, en güzel.
Şimdi bir de önceden beraber aynı kurumda Keşşaf abiyle çok ders anlattık. Ve çok da beraber hani konuştuk, hasbihal ettik denir ya.
Evet.
Yani birçok şeyi beraber süreci hem yorumladık, konuştuk ama orada öğrencilerle interaksiyon biraz daha kısıtlı oluyordu. Çünkü İzmir'e gidip anlatıyorsun ve geliyorsun. Öğrenci seni bir daha görmüyor. Ama şimdi online sistemin şöyle bir güzelliği var. Herkes sana anında ulaşabiliyor. Anında. Yani videoda en ufak bir şey oluyor. Hocam pat diye sana ulaşıyor, mesaj atıyor ve görüyorsun. Yanlışını da görüyorsun, doğrunu da görüyorsun. Dolayısıyla geri bildirimler çok daha objektif, çok daha net geri bildirimler geliyor. Ve bu da daha iyiye götürüyor. Yani daha iyi olmak için daha çok çabalamana sebep oluyor ve bence eğitimi de kalitesini arttırıyor.
Kesin Emrullah. Yani bu Ürettiğini değerlendirilmezse bir anlamı olmuyor. Yani sonuçta bir şey ürettiysen, ortaya bir şey koyduysan birinin de onu iyi kötü takdir etti ya da neyse eleştirdi, onu görüyor olmak lazım. O rutine bırakmıyor herhalde. Rutine izin vermiyor bu sistem herhalde. Öyle görünüyor yani.
Kesinlikle. Bir de biz şöyle yapıyoruz abi, güncellemeleri dinamik yapıyoruz. Yani bir TUS bitti, hemen sonra bütün videoları güncellemiyoruz. TUS süreci içerisinde zaten yeni güncel bir şey oldu mu hemen otomatik olarak o videoyu değiştirip koyuyoruz. Instagram'da yayınlıyoruz ya da güncel bilgileri hemen YouTube'a koyuyoruz. Şimdi öğrenciler bunun farkında olacaklar. TUS'a ve DUS'a hazırlanan arkadaşlarım ki sizle özellikle TUS üzerinden konuşacağız.
Evet.
Şunu görecekler, bu kanalda o kadar çok bilgi ağırlıklı videolar olacak ki, yani sadece bizim ücretli eğitimlerimiz değil. Bizim bir de bu YouTube kanalında ücretsiz ve çok değerli eğitimlerimiz olacak. Mesela fizyolojiden tedaviye serimiz vardı Atilla ile yaptığımız. Harika oldu.
Mustafa Hoca da katılacak herhalde, değil mi?
Evet. Evet, hatta sizle de yapacağız. Sizin de mesela ortak olduğumuz çok şey var. Mesela pankreasla ilgili konuşulabilir.
Evet.
Onunla ilgili bir öğrencilerin ihtiyacına yönelik bir şey planlayıp üçümüz yine, hatta Mustafa Hoca dahil ederiz. Histoloji, fizyoloji Mustafa Hoca anlatır. Belki anatomi Selman Hoca da anlatır kısaca. Sonra ben girerim.
Aa, evet, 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 evet.
Sonra siz, sonra da Atilla, böyle mükemmel bir 5 hocanın da bir arada olduğu bir video planlayabiliriz. Bak şu an böyle bir spontane oldu bu.
Harika.
Keyifli çünkü bu şey doğal bir ortam yani ve istediğimiz gibi üretebiliyoruz.
Harika.
Rahatız. Kimseye bağlı değiliz. Hocam şimdi hemen konuya gireyim.
Evet.
Bize artık Ekim 2024 itibarıyla tıpdemi.com ve tusvers.com platformlarındasınız. Şimdi öğrenciler yıllardır sizden dersler dinliyorlardı ki benden önce siz zaten TUS sektöründeydiniz.
Evet.
Birçok öğrenciniz oldu. Bir TUS'u kazanan, sizden ders dinleyip TUS'u kazanan çok sayıda öğrenci oldu. Ama yeni öğrenciler sizi tanımıyor olabilirler. İlk defa karşılarında görüyor olabilirler. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, tabii. Emrullah dediğin doğru yani çok uzun süredir buradayım. Şimdi artık yaşım tarafını geçerek anlatıyorum ben. <laughs> Belli bir yaştan sonra doğum tarihi kısmını geçiyoruz. Ben Ankara Atatürk Anadolu Lisesi, sonrasında Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi. Hacettepe Tıp 94'te bitirdim. Aynı senede işte TUS'ta o zaman vardı, TUS'a yani o zamanlarda vardı. TUS'la genel cerrahiye girdim. 98'de genel cerrahi uzmanı oldum ve uzun süre Ankara Numune Eğitim Araştırma Hastanesi'nde cerrah olarak çalıştım.
Evet.
2004'te doçent oldum. Sonra üniversiteye geçtim. 2019'da da profesör oldum.
Hala da aynı kurumda devam ediyorum. Yani sonuçta ama neredeyse bakarsak 30 yıllık cerrahım diyebiliyorum artık.
Geçmiş deneyim var. Peki TUS'la ilgili kaç yıldır TUS sektöründesiniz?
O da neredeyse <laughs> yaklaşıyor ona.
Hmm,
TUS'a ilk olarak 2004 yılında konuştuk ama 2005 yılında ilk dersimi anlattım. O zaman şu anda ismi kullanılmıyor. Küçük bir dershanede, o da yeni kuruluyordu. Orada başladım. 2005 yani sonuçta onda da bir 19 yılım oldu.
süper.
2005'ten sonra hemen arkasından bir iki yer dolaştıktan sonra 2007'den yakın zamana kadar çalıştığım kuruma geçtim. Yani arada bir yıl bir boşluğum var. 2009'da bir sene bir boşluk verdim. Ama 2007'den geçen yıllara kadar aynı kurumda anlattım. O yani demek ki TUS dersi anlatmam da 19 yılı bulmuş yani sonuçta.
Süper. Hocam TUS sınavına girecek
Bu sene 19 olacak yani.
TUS sınavına girecek arkadaşlarımız için genel cerrahi branşı ile ilgili nasıl bir çalışma içerisindesiniz? Neler hazırlıyorsunuz? Kitap, bize konu ve soru kitaplarınızdan bahseder misiniz?
Tabii. Şimdi Emrullah, ben şöyle bir prensip belirledim sizlerle birlikte bu yeni platformda anlatmaya başlarken. Konvansiyonelden büsbütün kopmadan bu dijital ortama, online sistemlere avantajlarını kullanacağım bir şeyler yapmayı planladım. Konvansiyonelden kopmamakla neyi kastediyorum? Yani herkesin bir kitabı olmalı. Benim anladığım şey budur. Yani sonuçta bir TUS'a hazırlanan kişinin ya da herhangi bir sınava hazırlanan bir öğrencinin, birisinin mutlaka bir kitabı olmalı.
Evet.
Dolayısıyla bir kitap hazırlığımı zaten art alanını yaptım. Ama ileri prosedürleri için belki birazdan bahsetme şansımız olur. Onları bekliyoruz. Yani bir kitap. Kitapta işim kolay. Şöyle ki biz genel cerrahinin geçmişte görebildiğimiz sorularına baktığımız zaman hani bine yaklaştı görebildiğimiz soruların sayısı. Bu sorulara baktığımız zaman iki tane temel textbook var genel cerrahi. Schwartz ve Sabiston. Soru hazırlayanlar da buradan hazırlıyorlar. Yani bu bahsettiğim 1000'e yakın sorunun içinde Schwartz ya da Sabiston'da olmayan toplasanız 4 ya da 5 tane sorudur. Ben de hazırladığım kitabı temel olarak Schwartz ve